Ne oluyor lan?
Ne oluyor ya?
Bitti mi? Bu kadar mı? Bir jeton daha mı alsak?
Biniyoruz mu Seyfo?
Gel gel. Yavaş.
Aa! Nurcan kalk. Yapma böyle. Bak deniz taksiyle geldiler hadi.
Ay Seyfo, çok güzeldi ya. Bak bak, vakit kalırsa biraz daha gezer miyiz?
Ya mecbur bineceğiz zaten. Araba karşıda ya. Neyse kardeş, borcumuz ne kadar?
150 lira efendim.
Ne? Yuh! Ağzın çıksın tertip. Beğendim dedim. Bak fazladan para söyledi işte. Allah Allah. Bu ne arkadaş ya? Bu ne? Bu kadar taksi parası olur mu? Ne yaptık ki? Şuradan şuraya geldik ya.
Deniz taksi uygulamasında fiyatlar sabittir efendim.
Sabit fiyatlı olmamak gerek. Daha açık fiyatlı olmak gerek. Cahil. Serbest piyasa ekonomisi diye bir şey var. Sağ anlatana kadar. Neyse. Hadi. Bu seferlik böyle olsun. Boşluğuma geldi. Bilsem hayatta binmem. Yüzüğü.
Yok beyefendi. Kesinlikle olmaz.
Şişt, al bu parayı. Arkana bakmadan git. Ayağım bereketlidir benim. Karşıya geçerken denizde başka müşteri bulursun hemen. Hadi ondan şey edersin anladın? Hadi.
Al bakayım al.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Oy kardeşim.
Hadi bak.
Anam iyi misiniz? Dur bakayım. İyisiniz iyi. Sakinlemişsiniz. Vallahi biz çok korktuk Nurcan kardeşime bir zarar verir diye vallahi.
Allah Allah. Niye zarar verecekmişim?
Kardeşim düğünde Meryem'i bırakıp kaçınca o da intikamını böyle aldıydı. Düğünde herkesin içinde rezil olduydu. Sen de dün herkesin içinde rezil oldun ya. Ondan diyorum işte. Ondan dolayı Mustafa Ali'yi suçlarsın diye düşündük.
Ay kız ağlama ya. Allah Allah, yanındayız işte. Sen benim yuvamı yıkmaya çalıştın ama ben senin yuvan yıkılsın istemem. Ya ne var evsiz kaldıysan ya? Meryem evi size verdi. Oturun, tadına varın, istediğiniz kadar kalın dedi yani. O mu bir dua eder olur biter ya.
Ya siz buraya bizi barıştırmaya mı geldiniz yoksa temelli ayırmaya mı?
Yok kardeşim ya, biz sizin derdinize ortak olmaya geldik. Üzülmeyin. Aman! Burası olmazsa köyde eviniz var zaten bir tane. Gelirsiniz köyde kardeş kardeş yaşarız, ne olacak?
Of!
Of abi of ya, çenen çıksın. Nurcan.
Ha, fıstıra fıstıra gidiyor vallahi.
Nurcan evsiz kalınca pek bir alıngan olduysa demek.
He.
Ne duruyorsun acaba? Ağzın çıksın anca konuş, düşsene peşlerine.
Ha?
Yeri!
Ay, gel ya.
Gir! Rezil ettin bizi İstanbul'a.